Evrim Kırmızıtaş Başaran ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. İyi haftalar dileyerek çok değerli konuğuma hoş geldiniz demek istiyorum. Keten Grup Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Ferhat Keten. İnşallah güzel bir yayın olacak Ferhat Bey.
İnşallah.
İnşallah, evet. Şimdi biliyorsunuz programımız tabii Emlak Dünyası programında her daim işte mevcut gayrimenkul piyasasını konuşuyoruz. Ama özellikle bugün yabancı konut satışlarındaki durgunluk ve geçen seneden bu zamana %51 jet bir şekilde bir iniş söz konusu. Dolayısıyla bu nedenleri ve sebepleri ve rakamları arttırmak için ne yapabiliriz diyerek hızlı bir girişle soruma başlamak istiyorum.
Yani şöyle, bu tek başına emlakta da değil, turizm tarafında da ciddi yabancı girişi azaldı. Bunda tabii Türkiye'nin pahalanmasının bir gerekçelerden biri.
Büyük bir etkisi var.
Büyük bir etkisi var. Hem gayrimenkul tarafında hem de yaşam maliyetleri tarafında Türkiye pahalı olmaya başladı ve dolayısıyla ağırlıklı olarak aldığımız belli coğrafyalar var. İşte Orta Doğu, Rusya ve işte Kuzey Afrika'dan ciddi talep görüyordu. Alternatif bir vatandaşlıkla ilişkilendirerek hem oradaki rakamın, bazı rakamın yükselmesi hem de yaşam maliyetlerinin artması buna bir etken.
Kesinlikle.
Bir diğer etkense fiyatlar konusundaki endişe. Yani bir zirveyi yakalayıp oradan aşağı doğru hareket ettiği düşüncesi artık bir yatırım fırsatı değil mi düşüncesiyle biraz beklemeye geçti diye düşünüyorum yabancılar.
Ferhat Bey, insanlar sizce biraz bu rakamları balon veya köpük görüyor olabilir mi? Yani mevcut rakamların şişirilmiş olduğu noktasında yabancıların da kaygısı olabilir mi acaba?
Şöyle, pandemi sonrası neredeyse döviz bazında 2-2,5 kat arttı. Döviz bazında 2-2,5 kat arttı. Bu tabii belli bir kısmı balondu. Şu anda benim gözlemim son bir yıl içinde yine döviz bazında bunun %25-30'unun geriye geldiği yönünde. Bu tabii bir bekle gör periyoduna soktu yabancıları.
Katılıyorum. Ki rakamlara baktığımız zaman 2022'de 67 bin olarak sonuçlanmıştı TÜİK verilerinde. 2023'ünde 35 bin satışla düşünün. Evet. Yani inanılmaz bir düşüş gözlemleniyor ve bu konuda aslında yabancılar net bir şekilde bunu sayılarla ve verilerle göstermiş durumda. Aslında endişe duyurma. Çünkü biliyorsunuz gayrimenkul piyasası özellikle gayrimenkulün de lokomotifi ve oraya gelecek olan işte dolar, pound ve euro bazındaki girişler aslında ülkemizdeki şu anda döviz bırakmaları bizim için çok çok değerli ve bu rakam yarı yarıya düştü.
Burada tabii vatandaşlık işlemleri konusunda da artık son dönemde zorlukların çıkartılıyor olması da bir şey, yani etkenlerden biri.
Etkenlerden biri yine.
Eskiden çok kolay ve hızlı olurken siyasi olarak bu tepki görmesi ve bürokrasi tarafında da bir takım engeller çıkartılıyor olması kulaktan kulağa bu ülkeye gayrimenkul yatırım yapmak isteyenler açısından olumsuz etki ediyor.
Haklısınız. Peki acaba dünyadaki mevcut fırsat gayrimenkullerin ortaya çıkması da acaba Türkiye'yi geri planda bırakabilir mi? Mesela Dubai çok gündemde, işte bir Kıbrıs, işte Londra'da bile yatırım yapmak isteyenler bazen kıyaslama içerisine giriyoruz. Geçen bir programda işte Charlize Theron'un 3,8 milyon dolara gayrimenkulünü almak mı yoksa işte Nişantaşı'nda 4+1 daire almak mı? Daha önce İskoçya'da köşk mü, Ümraniye'de daire mi? Hani bu böyle aslında şehir efsanesi olarak dolaşıyor fakat insanların kafası bu konuda karışabiliyor.
Ben size somut örnek vereyim. Yani Esenler'de bir daire fiyatını İtalya'da, Güney İtalya'da bir minik bir palazzo alabiliyorsunuz.
Yani arada aslında
Yani bu böyle bir anlamsızlaştı artık. Fiyat algısı bozuldu. O fiyat algısının bozulması da şeyi etkiledi.
katılıyorum.
Yani hareketi etkiledi.
İnsanların bu konudaki kararını etkiledi aslına bakarsanız.
Evet.
Peki bunu masaya yatırmak istediğimiz zaman sizce işte Miami olabilir, İtalya olabilir veya işte en son Hollywood örneği vardı. Orada bir daire almak mı yoksa Nişantaşı'nda bir yer almak mı? Daire 4+1. Çünkü aynı fiyat aralıklarında ikisi de 118 milyon Türk lirası. Basında da çok konu geçti. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani Türkiye'de kira geliri, yani gelir odaklı bir gayrimenkul yatırım yapmayı ben çok önermiyorum ya da belli segmentlerde önermiyorum. Özellikle pahalı 300-350 bin dolar üzeri değeri olan gayrimenkullerin geri dönüş süreleri çok uzuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla cazip değiller.
Hı hı.
Bu anlamda gayrimenkulün bir yatırım aracı olma özelliği şu aşamada yok, şu konjektürde yok.
Hı hı.
Yurt dışında bu süreler çok daha kısa. Yani 15-16 seneler, 12-13 seneler görebiliyorsunuz rahatlıkla ve nispeten derinliği olan piyasalarda ve güvenli, yani bugün biri çıksa ertesi gün benzer rakamda benzer geliri çok hızlı elde edebileceğiniz noktalarda yatırım yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye bu anlamda bir ekonominin daha stabil hale gelmeden bu tarafta çekici olmasını beklememek lazım. İstanbul özellikle bu konuda hiçbir zaman iddialı olmadı bence. Yani kira dönüşüyle ilişki anlamında çok
Hı hı. Çok uzun sürede amorti ediyor değil mi? Yani yaklaşık 25-30 yılda amorti ediyor.
çok uzun sürede yani tabii.
Yani çok yüksek rakam baktığınız zaman. Şimdi işte Dubai örnekleri geliyor, 10-12 yıl maksimum seviyede.
Tabii.
Kıbrıs diyorlar 8-10 yıl. Hani diyeceksiniz Türkiye Kıbrıs tanınmıyor dünyada ama yarın öbür gün bambaşka bir durumda olabilir ve bu bir fırsat olarak da değerlendirilebilir.
Yani neticede bir piyasa derinliği varsa tanınıp tanınmamasının çok bir önemi yok bu anlamda.
Artı pound getirisi olması çok ciddi. Yani pound olarak aldığı zaman en azından şu anda TL aldığında ki biliyorsunuz Eski kiracıların çok evet mutlu oldu ama mal sahipleri çok mutsuz olduğu bir süreçteyiz.
Tabii.
Yani o %25 zam sınırı mal sahiplerini inanılmaz sıkıntıya soktu.
Türkiye'deki gayrimenkulün yatırım tarafındaki enteresan olan kısmı değer artışına oynuyor herkes.
Doğru.
Bu dönemde o değer artış tarafının çok yakın zamanda öngörülemediği bir periyottayız. O yüzden şu anda çok cazip değil açıkçası.
Hı hı.
Ve faiz getirileri vesaire düşünüldüğünde onlarla yarışabilir durumda değil şu anda.
Katılıyorum. Bu yabancı konut satışını arttırmak için sizce belirli kampanyalar yapılmalı mı? Veya işte dünyadaki örneklerden kıyasla bir takım işte %15-20 peşinat, daha sonrasında şu kısmı ödeme gibi. Çünkü şu an birçok ülke bu şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz Portekiz bu kapattı şu an kendini ama şu an Yunanistan yine şu anda hareketli ve birçok kişi yine EU vatandaşlığı için teşebbüste bulunuyor. Dolayısıyla bizim bu rekabet ortamını yakalamamız gerekiyor.
Evet.
Siz de şimdi çok fazlasıyla inşaatları olan çok değerli bir müteahhitimsiniz, iş adamısınız. Bu konuda nasıl bir öngörüde bulunabilirsiniz veya buradan nasıl ekranlardan seslenelim?
Bence <clears throat> iki tane konu var. Bir, deprem. Yani özellikle Maraş depremleri sonrası yabancıların endişesi arttı bu konuda. Kaldı ki Türklerin de endişesi arttı. Yani Türk insanının işte varlığının belli bir kısmı gayrimenkulde yatar.
Hı hı. Hı hı.
Ve yani bu depremde Hatay'da olanları, Maraş'ta olanları gördükten sonra bunların aslında birkaç saniye içinde tamamen ortadan kaybolabileceği ve değerini kaybedebileceğini görünce o tarafta bir endişe doğdu.
Doğru. O da etkenlerden bir tanesi.
Etkenlerden biri. Diğer etken ise ekonomik tarafta bir denge noktasına gelmesi gerekiyor. Tek başına gayrimenkulle alınacak kararlar bunu etkilemeye yetmez. Yabancıları çekmeye yetmez. Yani burada enflasyonun dizginlenmesi, maliyetlerin dengelenmesi lazım.
Dengelenmesi. Bravo.
Yani bir yabancı geldiğinde 100 euroya, 100 dolara gününü geçirip yemesini içmesini ailesiyle halledebiliyorken şu anda neredeyse 2,5-3 katına çıktı bu maliyet.
Kendi ülkesindeki fiyatlarla maliyetler artık yarışır hale geldi.
Evet. Yani biz satın alma gücü çok daha düşük olmamıza rağmen Avrupa ülkelerine benzer yaşam maliyetlerimiz olmaya başladı.
Eski cazibesini yitirdi.
Bu da
Bir ara Yunanistan'daki adalar, lafınızı balla kestim, Bodrum'a göre kıyaslanmıştı. Daha düşük maliyette, daha güzel standartlarda denmişti. Hani ben de sonuçta çok milliyetçi bir duyguyla yaklaşan bir kadınım.
kesinlikle.
Hani bu konuda yanlış anlaşılmasın bu programda. Fakat hani bizde şöyle olmaya başladı. Maliyet belli. Siz de şimdi müteahhitsiniz. Fakat artık rakamlar havada uçuşuyor. Yani hesap farklı gelebilir, bambaşka rakamlar çıkabilir. Yani ucu açık kaldı konunun. Bir üst limit yok.
Yani size somut örneğini vereyim. Mesela biz kaba inşaat maliyetini hesaplarken oransal olarak veriyorum.
Buyurun. Evet.
Rakamları ciddiye almayın.
100 dolar beton maliyeti, 100 dolar demir maliyeti, yaklaşık 80 dolar işçilik maliyetidir. Şu anda 100 dolar beton, 100 dolar demir, 400 dolara yakın işçilik.
Tamam. İşçilik. Aradaki makas 5 katı arttı.
5 kat arttı. Yani burada ipin ucu kaçtı.
Dolar da arttı, işçilik ücreti de yani TL bazında da çok 10 katından fazla artmış oluyor.
Yani
Bir ara operatörlerin maaşlarını burada konuşmuştuk. Hatta 100 bin demiştim de bir müteahhit, yani gelen bir misafirimiz 100 bin lirayı bulamıyoruz Evrim Hanım demişti. Ben orada bir şok yaşamıştım. Hani operatörler ve hani çalışan kadroyu bulurken siz de aynı şekilde zorlanıyorsunuz zannediyorum.
şu anda paranın nerede mantıklı bir seviyede bir fiyat talep ediyor? Hem işçi hem işte gittiğiniz restoran hem malzeme aldığınız yer, oradaki ayarlar bozuldu. O ayarların tekrar dengeye gelmesi gerekiyor.
Katılıyorum. Gelmesi gerekiyor. Kesinlikle. İpotekli satışları da bir gözden geçirmek istiyorum. 2020'den beri düşüş içerisinde. Tabii elbette ki kredi faiz oranlarının yüksek olması da bunlardan etkenlerden bir tanesi. Birinci el satış ise 2018'den beri peyderpey düşüyor. Bu düşüşleri sadece fiyat üzerinden değerlendirmek doğru olmaz değil mi diye bir sorumuz var.
Yani ipotekli satış, şimdi bizim biliyorsunuz bu inşaat patlaması 2005 aslında arka planda şey vardı. Mortgage'ın konut finansmanının hayata geçmesi vardı.
Doğru.
Şimdi tekrar o dönemin öncesine döndük. Şu anda artık gerçek anlamda konut finansmanı hem çok pahalı hem de ulaşılması neredeyse imkansız. Yani fiili olarak, resmi olarak var, fiili olarak yok. Yani bankaya gittiğinizde konut finansmanı almak, sağlamak istediğinizde bunu sağlayamıyorsunuz ya da çok nadir ve çok düşük miktarda sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu piyasayı otomatikman kilitledi.
Daraltıyor.
Yani cebinizde nakit paranız varsa, ki yani konut pahalı bir şey ya da gayrimenkul pahalı bir şey, bunu evet.
Tabii çok. Nasıl böyle bir çıkaracaksınız öyle tiko para? Yani hele bir iş adamı her şeyi şirket faturayla giriyorsa, her şey resmi yolda gidiyorsa çok kolay değil aslında.
Tabii tabii. Evet.
Ve bundan dolayı da çok ciddi bir daralma oldu ve bu da rakamlara da yansıdı.
Evet. Şimdi bunun bir yandan olması gerekiyor. Enflasyonu dizginleyebilmek, kuru kontrol altına alabilmek için biraz ekonomiyi soğutması gerekiyor hükümetin. Buradaki adımlar yanlış değil ama bunu tabii bütün olarak kamudaki tasarruf tedbirleri ve işte yatırımların daha katma değerli alanlara yönlendirilmesi vesaire, bunu yani bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Belli bir dönem piyasanın soğuması uzun vadede ülke ekonomisi anlamında olumlu bir gelişme aslında.
Kesinlikle katılıyorum. Son 10 yıla bakıldığında en çok konut 1.499.316 ile 2020'de satıldı.
Evet.
Ve biz 2023-2024 verilerine baktığımız zaman, yani geçtiğimiz ay bir önceki senenin verilerini incelediğimiz zaman son 9 yılın en düşük konut satışıyla karşılaştık. Ve sizce nasıl bir strateji olmalı? Devlet ne yapmalı? Özel sektör ne yapmalı? Bu konuda bir fikriniz var mı?
Bence şimdi tehlikeli bir sürece giriyoruz bence. Bir yandan deprem endişesiyle çok yoğun bir dönüşüm başladı ve olması da gerekiyor. Ama bir yandan da şirketlerin Nakit akışını yönetmekte çok zorlanacakları bir periyoda giriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla biz kendi adımıza o tarafta biraz daha temkinli ve dikkatli olmaya çalışıyoruz. 2017'nin sonu 2018'de çok ciddi sayıda yarım kalmış inşaat, işte problemler yaşayan inşaat firmalarıyla karşılaştık. Öyle bir dönemi tekrar yaşamamak için hakikaten çok dikkatli olmak lazım. Hem inşaatçı tarafından, inşaat firmaları tarafından hem de binasını yenilemek isteyen maliklerin karşı taraftaki firmayı yükümlülüklerini iyi incelemesini tavsiye ederim.
Kesinlikle. Yani bu konuda hem özel sektör hem de devlete çok ciddi bir aslında iş düşüyor ve birlikte hareket etmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Özel sektörde hani biz söylediniz az önce bir dengeler kurulması lazım. Hani demir, beton, çimento sizin gider kalemleriniz belli ama işçilikte sıkıntı duyuyoruz dediniz. Belki orada devlet müdahale etmeli veya bir sınır.
İşçilik
Hani bu nasıl yönetilebilmeli? Bu bir örnekti mesela bir tanesinde.
ya böyle bir aslında bir spiral,
Bir döngü.
bir döngü. Tabii insanlar geçinmekte zorlanıyor. Dolayısıyla maaşların artması gerekiyor. O diğer tüketim mallarının fiyatını arttırıyor. Tekrar dönüyor. Fiyat artış silsilesi geliyor ve bir yerde bir kırılması gerekiyor bunun.
Siz de bunu konutunuza yansıtıyorsunuz. Çünkü maliyetiniz artıyor.
Şu anda konutta çok yansıtamıyorsunuz aslında. Yani öyle bir büyük bir talep yok. Dolayısıyla
Peki satış olmadan da bu döngü olmuyor. Hani siz belki kendi öz sermayenizle Evrim Hanım zorlanmıyorum diyebilirsiniz ama her müteahhit bu konuda buraya gelen konuklarımız çok özel bir süreçten geçtiğimizi söylüyorlar.
olmuyor. Yapamaz.
Çünkü konutları yapıyorsunuz. Bir taraftan şöyle bir durumda söz konusu. Sattıktan sonra ilerleyen zamanda hani keşke satmasaydım dediğiniz ürün de olabiliyor. Çünkü rakam jet hızlı, yani çok hızlı bir şekilde yükselişte
Kesinlikle. Biz mesela son projede satmamayı tercih ettik.
gibi. İşte en güzel örneklerden, en büyük örneklerden.
Satmamayı tercih ettik.
Ki normalde hafriyattan, projeden satış her zaman çok cazipti.
Tabii tabii.
Fakat şu anda muhtemelen satışı kapattınız.
Satışı kapattık. Bir dengenin sağlanmasını bekledikten sonra satmak istiyoruz. Yani tabii bu da durmayı sebep oluyor.
Katılıyorum.
Bizim durmamamız lazım.
Evet.
Hakikaten 18 milyonluk şehir, belki 20-22 milyon kişiyi barındırıyor burası.
Evet.
İşte göçmenlerle vesairesiyle.
Tabii.
Dolayısıyla bu şehrin yarıdan fazlası deprem konusunda sıkıntılı binalarda yaşıyor.
Katılıyorum.
Bir yandan yenilemek zorundayız, bir yandan da soğutmak zorundayız.
Evet.
Böyle bir ikisi birbirine ters süreçler.
Dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Yani her zaman müteahhit güçlü taraf, kazanan taraf gibi gözükür.
Evet.
Ama siz de bu konuda zorlanmış olduğunuz aşamaları net bir şekilde söylediniz. Peki 2024'te konut fiyatlarında özellikle İstanbul, İzmir ve Ankara'da fiyatlarda bir düşüş olabilir mi? Özellikle büyük şehirlerde.
TL bazında bir düşüş olmaz çünkü böyle bir enflasyonun hala yüksek olduğu bir ortamda TL değerler düşmez ama döviz bazında daha önce de söylediğim gibi %25, %30'a doğru giden bir gevşeme var.
Hı hı.
Ben bunu bu arada sağlıklı buluyorum. Yani O balonun, o köpüğün gidiyor olması piyasada dengelerin, fiyat istikrarının olmasını sağlıyor.
Evet. Evet.
Bir dönem daha devam eder. Yani konut finansmanı, daha doğrusu konut finansmanına erişim mümkün olmaya başladığı andan itibaren ve oranlar birlere, aylık birlere yaklaştığı andan itibaren piyasa bir anda patlar.
Yani şu anda üçlerde ve siz diyorsunuz ki birlerde, yani aslında bu yeni bir konut kampanyası noktasında mı bir hani
Ya bu konut kampanyasını şey yapamaz, devlet yapamaz. Çok ciddi bir finansman yükü. Burada enflasyonun 20'lerin altına, yani iki hanelerin başına doğru ilerlemesi lazım. 10-15'lere gelmesi lazım ki artık burada konut finansmanı enteresan olsun ve para, evet.
cazip hale gelsin, insanlar kullansın. Ama bir taraftan da böyle 1.2, 1.50, işte 10 yıl değil de 15 yıl geri ödeme gibi böyle bir takım böyle kampanyalar hep böyle kulaktan kulağa konuşuluyor.
Yani o biraz işin
Şehir efsanesi mi?
finansman hilesi, yani neticede o rakamı deklare ediyorsanız aradaki makası fiyatınıza yansıtıyorsunuz, ya peşin alıyorsunuz ya şey yapıyorsunuz.
Doğru.
Yani işin sonunda böyle bir finansman var. Yani bunu ister boyayın böyle gösterin, ister çıplak tutun öyle gösterin.
Hı hı.
Neticede değişen bir şey yok.
Değişen bir durum olmuyor diyorsunuz. Anladım, haklısınız. Kentsel dönüşümde özellikle İstanbul olarak ne durumdayız diye nasıl bir cevap verebiliriz? İstenilen seviyede ilerliyor mu? BDDK'nın riskli yapı sahiplerine kolaylık getirdi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu kentsel dönüşüm kapsamındaki riskli konutlar için kredi sınırı muafiyeti getirdi. Bu kentsel dönüşümü daha da hızlandırır mı? Sistemin eksik olan yönleri nedir diye.
Kesinlikle hızlandırır. Burada devletin sübvansiyonları işte yakın zamanda açıklandı. Ben bunu çok doğru buluyorum.
Hı hı.
Bence burada farklı bir model de denenebilir. Özellikle temel problemimiz bizim burada mülkiyet, şerefiye konusu.
Doğru. Doğru.
Mülkiyet ve şerefiye konusunu bence gayrimenkulün menkulleştirilmesi, yani bir tapunun hisse senedine dönüşüp sonra da tekrar arzu ederse maliğin bunu tapuya çevirebileceği bir organizasyon yapmak lazım. Aksi takdirde biz parsel bazında yoğunluk arttırarak şehrin altyapısını güçlendirmeden daha da kilitlenen bir şehir tasarlıyoruz.
Maalesef.
Halbuki bu modelde daha geniş bölgeleri, belki de kentin bütününü planlayıp herkesin elde edilecek ranttan, yani hem kamunun hem geliştiricilerin hem yatırımcının hem de hak sahiplerinin, tapu sahiplerinin kazanılan değerden pay aldığı bir model örnekleri yurt dışında var.
Özel sektörün. Hı hı.
Türkiye'de neden yapılmasın?
Kesinlikle katılıyorum size. Peki sizce şu anda sistemdeki hani eksiklerden bahsettik ama istenilen seviyede ilerleniyor. Bu konuda takipte misiniz Ferhat Bey?
Şöyle kıymetli bölgeler, işte İstanbul'u ele alırsak işte Bağdat Caddesi aksı, Beşiktaş, Şişli, Etiler, Boğaz hattının işte geri görünüm bölgeleri, Üsküdar.
Hı hı.
Buralar zaten metrekare değerleri bir fizibiliteye izin veriyor.
Yüksek olan. Hı hı.
Buralarda bir ilerleme var. Ama onun dışındaki bölgelerde Zeytinburnu ya da işte kat sınırının olduğu Bakırköy,
Bağcılar. Bakırköy, Zeytinburnu doğru.
yani deniz kenarında siteler var.
Avcılar.
Hepsi çok kıymetli noktalar ama kat sınırı olduğu için orada en riskli deprem zemine sahip bölgelerde yenileme yapamıyorsunuz. Dolayısıyla gittiğinizde mesela Yeşilköy, Yeşilyurt, Bakırköy, Zuhur Hatbaba vesaire, buralar hep zemin açısından sıkıntılı bölgeler. Bunların hepsi büyük ölçüde eski yapı stoğu duruyor. Çok kısmi yenilemeler var.
Maalesef. Yani hala bile aslında istenilen seviyenin daha gerisindeyiz. Çünkü işte bekleyen, ki ben jeofizik mühendisiyim, Teknik Üniversite her zaman da söylüyorum. Ve deprem öldürmez, bina öldürür. Her zaman da bu gerçeği de hepimiz biliyoruz aslında.
Kesinlikle.
Hep bu felaketlerle öğrenmiş oluyoruz. Ama işte bu süreçte hep insanlar şey diyor, imkanları olanlar bu değişime gidebiliyor. Şimdi imkanı yok, içinde ne yeni bir eve geçebilecek parası var, ne kiralıkta ne de satılıkta geçebiliyor. Diğer taraftan kentsel dönüşümle ilgili o süreyi bekliyor, o prosedür ki Yarısı Bizden kampanyası vardı biliyorsunuz devlet desteğiyle.
Evet.
Bu kampanyanın start verileceği zamanı bekliyor ve ona göre de o süreç başlasın ve ilerlesin.
Burada yapılacak en temel konulardan biri devletteki bürokrasiyi azaltmak. Şu anda örnek veriyorum Şişli'de işte sit alanı çivi çakmak için 20 ay beklemeniz gerekiyor. Anlaştınız, 5 kez Anıtlar Kurulu'na gidiyorsunuz.
Ya.
Yeni bina yapmak için. Yani tescilli yapıdan bahsetmiyorum. Yeni bina yapmak için 5 kez Anıtlar Kurulu'na gidiyorsunuz. Sonrasında işte çeşitli kurum görüşleri alınıyor. Belediyede onay süreçleri var. Neredeyse 2 seneye yakın.
Sizce bu prosedürlerden biraz bir sıkıntı yaşıyoruz Ferhat Bey?
Kesinlikle.
Yani biraz bu da bir engel oluyor değil mi?
Yani bu şöyle engel oluyor.
İşte
Şimdi ben bir yere paramı yatıracağım. Hangi vadede, nasıl bir ekonomik konjektürle karşılaşacağımı bilmediğim için bir risk primi koyuyorum üzerine.
doğru.
Dolayısıyla bugün 100 lira yatırdım. Yarın satabileceğim noktaya 2 yıl sonra geldiğimde piyasa iyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek? Bu riski satın alıyorum ve dolayısıyla bir marj var.
Ve süreç uzadıkça riske girmiş oluyorsunuz aslında. Riski göze almış oluyorsunuz
Aynen öyle. Çok daha basitleşebilir her şey. Yani kadastral evrakları niye dijital olarak alamıyoruz?
gibi.
Belediye evraklarını niye dijital olarak alamıyoruz? Başvuru süreçlerini niye hızlandıramıyoruz? Bu kadar deprem riskinin olduğu bir bölgede niye 2 yıla yakın, 1,5 yıl bir ruhsat süreci oluyor?
Bunları basitleştirebilecek Türkiye E-Devlet konusunda çok başarılı bir örnek.
İnanılmaz.
Bu tarafta bunu yapmamamız için hiçbir gerekçe yok.
Kesinlikle öyle güzel bir final oldu ki bize ayrılan zamanda sonuna geldik sevgili Ferhat Keten, sevgili Keten Grup Yönetim Kurulu Başkanı. Özellikle buradan da seslenmiş olalım. Dijitale geçiş, E-Devlet'te başarılıyız ama diğer özellikle prosedürlerle ilgili hızlı bir giriş olduğu zaman bu süreç kentsel dönüşüm daha da hızlanacaktır. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi haftalar diliyoruz.